Büyük Samsunspor taraftarı, bu hafta hasret bitiyor. Artık on dokuz Mayıs Stadyumunda buluşma zamanımız geldi. Bu sezon evimizde ilk maçımızı oynayacağız. Çalıştık, inandık, heyecanlıyız. Taraftarımızla kavuşmaya hasret kaldık. Sezon öncesinde söylediğimiz gibi bu yıl inşallah bizim T F F birinci Ligi'nden kurtuluş sezonumuz olacak. O nedenle sezonumuzu biz kurtuluş sezonu olarak adlandırdık. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında şampiyonluk en çok Samsun'a, Samsunspor'a ve Samsunspor taraftarına yakışır dedik. Böyle de olmalı. Başta futbolcularımız olmak üzere teknik ekibimiz ve yöneticilerimiz hep birlikte kenetlendik. Şimdi kenetlenme sırası siz büyük taraftarımızda. Tüm taraftarımızı bu hafta sonu oynayacağımız Eyüpspor'la evimizde oynayacağımız maça davet ediyorum. Cumartesi günü saat yirmide hepinizi on dokuz Mayıs stadında tribünleri full doldurduğunuzu görmek istiyorum. Lafla değil, icraatla tüm Türkiye'ye Samsunspor taraftarının gücünü gösterelim.
Merhaba. Bu hafta sahamızda çok ciddi bir rakiple Eyüpspor'la karşılaşacağız. Bildiğiniz üzere Altay maçında lige iyi başladık. üç puanla beklenen bir skor aldık ve taraftarımızı mutlu ettik. Cumartesi günü sahamızda oynayacağımız Eyüpspor maçında Altay maçındaki birlik ve beraberliğimizi aldığımız üç puanın bir anlamı olması için çok daha iyi bir skorla ayrılmamız lazım. Çok önemli bir rakiple oynuyoruz. Şu anda şehirde gördüğümüz hava tüm şehir bu maça bütünleşmiş, birliktelik, beraberlik içinde olduğunu göstermeye başlamış. Bundan çok keyif alıyoruz, çok mutlu mutluyuz. Ee, Yüksel Başkanımızın maddi manevi katkılarıyla çok ciddi kurduğu bir takımımız var bu sene. Ee, insanlara da keyif vereceğini düşünüyoruz. Herkes bu birliktelik, beraberliğin içinde olmak için hevesli görünüyor. İnşallah e, Eyüp maçında yirmi yirmi beş bin kişiye oynamayı düşünüyoruz. Ee, görünen de e, taraftarımızın çok ilgi gösterdiği yönde. E, tüm taraftarlarımızı Eyüpspor maçında takımımızın arkasındaki on ikinci adam gücünü hissettirmesini ve yanımızda olmasını istiyoruz. Bu anlamda da e, bilet satışlarımız biliyorsunuz pazartesi günü itibariyle başladı. E, ancak e, her zaman altını çiziyorum, e, satışlarımız biliyorsunuz kulüp tarafından değil Passolig tarafından yapılıyor. E, taraftarlarımızın daha çok sıra beklememesi ve sıkıntı yaşamaması için online ve kombineye yönelmesini rica ediyorum.
Samsun Medya Grubu'nun başlatmış olduğu çağrıya biz de katılıyoruz. O sene bu sene diyoruz. Ve büyük Samsunspor taraftarlarını cumartesi günü akşamı oynayacağımız Eyüpspor karşılaşmasında takımımıza destek olmaya çağırıyoruz. Hep birlikte nice başarılara diyoruz.
Haydi Büyük Samsunspor taraftarı, cumartesi günü saat yirmide Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda tribünde yerini al, takımına sahip çık. Samsun Medya Grubu olarak bizler bu çağrıyı başlatmış bulunmaktayız. Eğer siz de bu çağrıya destek olmak istiyorsanız ekranımızın alt tarafında bulunan WhatsApp ihbar hattına videolarınızı gönderin, ekranlarımızda sizleri de yayınlayalım.